Merhaba oyun severler. Yıllar önce özellikle şu an konuşan arkadaşımın tavsiyesiyle bir oyuna başlamıştım. Oyuna başlamadan önce öylesine övdü ki dedim tamam bu oyun gerçekten iyi. Ben de normal olarak büyük bir beklentiyle başıma geleceklerden habersiz oyuna başladım. Ben ne bileyim hayatımda oynadığım en sıkıcı oyunlardan birine denk geleceğimi. Bildiğin oyundan zevk almak için acı çektim. Kapattım, yorumlara falan baktım. Ulan herkes sevmiş oyunu. Ama bu oyun en basit anlatımla sıkıcı. Yani bundan zevk almak için hayattan tüm ümidinizi kesmeniz falan lazım. Standart bir oyuncunun bu oyundan keyif alması gerçekten büyük başarı. Tebrik ediyorum. Dediğim gibi yıllar önce oynadığımda tam manasıyla bu duyguları hissetmiştim. Peki bu kadar sıkıldığım bir oyun için neden bilgisayar başına geçtim diye sorarsanız eğer, her şey bu arkadaş yüzünden başladı. Geçen yine bu arkadaş oturmuş konuşurken ortada hiçbir şey yokken durduk yere abi sen nasıl Prey'i sevmedin bir daha bak sen bu oyuna demesiyle başladı.
Tamam ulan uzatma.
Bir daha deneyelim bari dedik. Peki yıllar sonra tekrar başladığım 2017 model Prey için fikirlerim değişmiş midir? Cevabı kanala abone olduktan hemen sonra. Beyler bayanlar bakın millet uzaya ulaştı, biz hala nerelerdeyiz? Az çok demeyelim, abonelikleri ve beğenileri arttıralım. Hikayemiz ofisimizde uyandıktan sonra özel bir helikopterle sonradan isminin Talos 1 olduğunu öğrendiğimiz uzay istasyonuna gitmemizle başlıyor. Bu istasyonda Typhon isimli uzaylı bir ırk üzerine deneyler yapılıyor. Bu deneylerin amacı da uzaylı dostların yeteneklerini nöromodlar sayesinde insanlara aktarmayı amaçlıyor. Bu deneyler yapıldığı sırada biz de bazı testlerden geçiriyorlar. Tam testleri bitirdik derken ne tesadüftür ki bir aksilik bu uzaylı arkadaş kontrolden çıkar. O sıra biz de soluduğumuz gazdan dolayı bayılırız. Gözümüzü bir açarız ki ilk uyandığımız yerdeyiz. Bulunmuş olduğumuz yerden nasıl çıkarız diye uğraşırken aslında bir simülasyonun içinde bulunduğumuzu anlıyoruz. Samimi olmak gerekirse çok iyi bir giriş sahnesiydi. Akılda kalıcı, etkili. Ama o kadar işte. Devamı yok. Bundan sonrası hep Arap saçı. Öyle ki belli bir süre sonra neredeyse amacımızı bile kaybediyoruz diyebilirim. Sonuç olarak bilmemiz gereken en önemli şey bu. İstasyondan kaçmak zorunda olduğunuz. Bunu yaparken de neler olduğunu, neyin ters gittiğini öğrenmeye çalışıyoruz. Bir hikaye bu kadar başarılı giriş ile başlayıp nasıl bu kadar kötü devam ettirilir anlamak güç. Ben oynanış kısmına geçeyim en iyisi. Ama önceden yeni mekana dikkat ediniz. Bölüme demiyorum. Mekana geçerken oyunun yüklenmesi, bekleme olayından bahsetmem lazım. Bir oyunda en uyuz olduğum olaylardan birisi anlamsız bekleme süreleri. Sanırım sizler de bunlardan hoşnut değilsinizdir. Ama bu oyunda durum çok daha fena. Oyunun harita tasarımı zaten kanser sebebi 3 katmanlı bir haritaya sahip. Görev tasarımlarının çoğu da bir nesneyi git bul getir kafasında. Yan görevlerin birçoğu da bu minvalde. Ne olmuş oluyor? Durmadan bir oraya bir buraya koşturuyoruz. Tabi yükleme süreleri izin verirse.
Tabi bunun yanına haritaya da hakim olana kadar 40 kere kaybolmanız da cabası. Biliyorum belki bana öyle gelmiştir ama nereye nasıl gideceğimi bulana kadar akla karayı seçtim. En son kontrol oynarken bu kadar zorlanmıştım. Düşün, oyun bir de Metroidvania türündeydi. Prey öyle bir oyun olmamasına rağmen öyleymiş gibi davranması garip. Başlarda inanılmaz zayıf olan karakteriniz oyun ilerledikçe orantısız bir şekilde güçlenmesi de garip. Yetenekleri de tamamladıktan sonra tek yediğimiz uzaylılara tek atar hale geliyor. Bu da enteresan. Bölüm tasarımı olarak nasıl bir tercih hatasıdır anlamak zor. Neden yani? Niye tek yiyordum? Niye tek atıyorum? Neden düşmanların level tasarımı oynanışa göre ayarlamamış? Anlamak zor. Peki silahlara ne demeli? Evet, oyunda yeterli miktarda silah çeşitliliği var. Ama ne derece etkin olduğunu tarif etmek zor. Zaten çoğu bölümde gizlilik sekanslarını kullanarak ilerliyoruz. En azından ben oynarken o şekilde ilerledim. Oyunun büyük bir çoğunluğu yükleme ekranı beklemek ve nereye gideceğini bulmakla geçiyor. Hal böyle olunca silah çeşitliliği falan gözüne gelmiyor bile. CryEngine oyun motoruyla geliştirilen Prey, grafik anlamında dönemine göre başarılı olsa da ahım şahım üst düzey bir şey beklemeyin. CryEngine ismini duyunca insan ister istemez farklı grafiksel beklentilere giriyor normal olarak. Lakin bu oyun için ortalama bir sisteme sahip olmanız yeterli. Grafikleri bir kenara koyarsak oyun içi atmosfer ve tema giriş sahnesinden sonraki en iyi şey diyebilirim. Çevre dizaynı, sesler, ışıklandırma tam anlamıyla ıslah edilmiş uzay istasyonunda olduğunuzu size yansıtıyor. Hele uzay boşluğuna çıktığınız bölümler çok daha iyiydi. Kısaca oyunun atmosferi sizi oyunda tutmayı başaran en önemli etken. Zaten o da olmasa oyunu 3-4 saat sonra kapatmamız için bir neden yok. Ama yetmiyor işte, en azından bana yetmedi. Oyunun temposu bir süre sonra bitse de gitsek moduna sokuyor insanı. Bunun en önemli sebebi de A noktasından B noktasına gidip gelmek zorunda bırakıldığımız görev tasarımları. Hele bir de haritasındaki kısa yolları bulup açmadıysanız oyun hepten ızdırap olmaya başlıyor size. Daha önce söylediğim gibi bir de kötü tasarlanmış harita tasarımını da eklersek can sıkıntısı barı iki katına çıkarabiliyor. Arkane Studios'u çok sevdiğim stüdyolardan bir tanesidir. Oyunlarda özgünlüğe önem verdiklerini, farklı tasarımların peşinde koştuklarını biliyorum. RX Fatales ve Dishonored gibi oyunların kalitesini biliyorum. Eğer bu oyunu sövmüyorsam bu stüdyoya olan saygımdan dolayıdır. Prey'in isim hakları Bethesda'nın elinde geçince güzelim markanın değerini gördüğünüz gibi yerle bir olabiliyor. Oyunun ismi dışında neredeyse orijinal Prey ile hiçbir bağlantısı yok diyebiliriz. Bethesda faktörünün yanında diğer bir problem de geliştirici ekibin çok sayıda oyundan ilham almaları oyunun gidişatını çok fazla etkilemesine sebep oldu. Başta RX Fatales olmak üzere BioShock, Deus Ex, hatta Dungeons and Dragons'tan bile ilham alındı. Mesela sinir bozucu şu ufak yaratıklar Mimic ismini Dungeons and Dragons'tan esinlenerek koymuşlar.
Oyunların başarılı oyunlardan ilham alması tabii ki güzel. Ama bunun gibi çok fazla puzzle parçasıyla bir araya gelince kimya tam tutmamış oluyor maalesef. 2017 yılında çıkış yapan Prey eleştirmenlerden güzel yorumlar aldı. Hakeza oyunu oynayan birçok oyuncu da beğenmişti. Oyun genel zevkime hitap etse de yukarıda söylemiş olduğum sebeplerden dolayı çok fazla sevmedim. Satış rakamları da zaten beklenildiği gibi değil. Neredeyse maliyetini bile çıkaramadı diyebilirim. Çıkış yaptığı ilk yıl 2 milyon barajını bile geçemedi. Zaten geçmiş olsaydı Bethesda çoktan oyunun devamını yapardı. Eğer Bethesda geliştirici firmayı serbest bıraksaydı muhakkak çok daha iyi bir Prey oyunu görebilirdik. Tabi burada bana göre en büyük suç yine Bethesda'nın. Çünkü hem oyun içeriğine yaptığı müdahaleler hem de başarısız lansman gösterimi satış rakamlarını kötü etkiledi. Gel gör ki yine para hırsına kurban oldu Prey. Oyunun yönetmeni olan Rafael Colantonio Arkane'den istifa ederek bedelini ödeyenlerden sadece biriydi. Toparlayacak olursak eğer bana göre eksik kalmış bir maceranın ürünüydü. Eğer gerçekten tamamlanmış olsaydı çok daha iyi olabilirdi. İkinci kez baktığımda da çok daha fazla gözüme çarpmaya başlayan tasarım hataları oyunun akıcılığını inanılmaz sekteye vurdurdu. Bana göre de en büyük hatası bu oldu. Keşif olayı bir süre sonra yerini bıkkınlığa bıraktı. Kötü bir oyun değil ama harika bir oyunda hiç değil. Ne birilerinin övdüğü kadar iyi değil ne de yerdikleri kadar kötü. Belli bir kalitesi var evet ama bu kalite kendini oynatmaktan ileri gidemiyor maalesef. Bu haftalıkta bizden bu kadar. Hepinize iyi eğlenceler. Hem bizleri desteklemek hem de motivasyonumuzu yükseltmek için kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Unutmayın ki oyunlar öznel bir nesnedir. Kişiden kişiye farklılık göstermesi de gayet doğaldır. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar oyunla kalın.